Sami! Sami! Aç da kapıyı! Aç da kapıyı Sami! Aç da! Tüccar Sami desin lan sen! Hırsız Sami'sin, hırsız Sami! Hırsız Sami, hırsız Sami! Sami, aç da kapıyı! Aç da kapıyı!
Kime baktın birader?
Ee, Tüccar Sami'ye bak dedim ben.
Alacıklısın herhalde.
He, acık alacak değil kendisinden.
Vallahi en son on dakika önce istasyona doğru gidiyordun.
Lan bu tüccar Sami sakın bizim antikacının peşinde olmasın gülüm.
Yok yok, altınlağın kokusunu aldı bu. Kesin altınlağın kokusunu aldı.
Lan bari söylemiş olmasın buna ha? Ben rüyamda gördüm ya, gerçek olmasın benim rüya.
Yok lan. Bari saftiriktir maftiriktir emme. Yapmaz öyle şey. Temiz çocuktur.
E ne işi var gülüm bu tüccar Sami'nin burada o zaman? Bence çocuğu konuşturdu bu. Bana sorarsanız konuşturdu bak.
Onu bırakın gari, ne yapacağız Sadıç? Tüccar Sami gitmezse bizim altın işi yalan olur. Bak ben size verem. Niye yap edip bu Tüccar Sami postalamak lazım buradan.
Buldum Sadıç'la. Hinci siz beni gene eşek sudan gelinceye kadar döveceksiniz. Ondan sonra da ben gideceğim bu tüccar Sami'ye böyle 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 oldu diye anlatacağım. Aynı Hicabi'yi kandırdım gibi kandıracağım onu da.
Aynen. Öyle yaptı Emin. Açık edem değil mi altınların bizde olduğuna?
Buldum. Aksakallı dede kılığına gireceğiz. Tüccar Sami'nin karşısına geçeceğiz. Tüccar Sami. Sene çok büyük lütuflar var. Bizimle geleceksin diyeceğiz. Tutacağız kolundan götüreceğiz. Nasıl?
Aynen.
Oldu Cemil. Sen on dakika içinde saçı buldun, sakalı buldun, bastonu da buldun, aksakal dede oldun. Demek öyle. De gidi Cemil de.
Güzel değil mi?
Ben buldum Sadıç. Kavga çıkaram. Emin'le Cemil yürüsünler adamın üstüne. Ulan sen benim ceketimin düğmesinin deliğine yan gözle mi baktın deyip çullansın la. Adamı böyle kavga dövüş çıkarsın da dışarı. Biz de Süleyman'la bozduram altınları.
Olur mu lan? Olur mu? Müezzin adamım lan ben. Müezzin adamın kavga ettiği nerede görülmüş?
Tamam lan tamam. Emin lan biz de alırız, siz de altınlığa bozdurursunuz.
Biz bozduracağız.
Yalnız çok çirkin gurulacağım ben bu adama İnci. Çok çirkin gurulacağım bak.
Benim baktı o. Öyle yan gözden benim bak. <gasps> Benim sövdü lan o. Benim sövdü o.
Hem de çok çirkin sövdü Sadıç. Bütün milletlerin içinde bak seni deyiveren ha.
Ulan milletin parasını da ödememiş, hakkını yemiş milletin.
Ulan ben senin gibi
Sami! Sami!
Lan hiç makası değil mi bu?
Ne işi var lan bunun burada?
Tüccar Sami değilsin sen. Hırsız Sami'sin, hırsız Sami.
Baştan Hicabi, işim gücüm var benim. Şimdi seninle uğraşamayacağım.
Ne oluyor lan? Neden gelmiş bu?
Vallahi onu bunu bilmiyorum da Sadıç. Hicabi çok pis dalacak gibi geliyor bak ben size verem.
Bak sine dedim. Benim adım Hicabi Makasçı dedim. Ben adamı kıtır kıtır keserim dedim. Benimle uğraşma dedim. Sen benim atımı nasıl çalarsın lan?
Ne atı lan? Ne çalması?
Bak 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 bak. Pişkine bak pişkine. Ayıp lan ayıp. Senin oğlun benim kızıma at hediye etmiş. Sen gelip benim kızımın atını nasıl çalarsın lan?
Ee, yeter lan! O at oğlumun değil mi? Asıl hırsız sensin. Nişan açıldı nişan. At durumu da.
Kendi ağzınla söyledin işte. Hırsız Sami, hırsız Sami. Ulan benim tepemin tasını attırma. Çok çirkin kinleniyorsun zaten sana.
Kinleniysen ne olacak? Kinleniysen ne olacak? Senin gibi düşük adamlarla işim olmaz benim.
Sen bana ne dedin? Sen bana düşük mü dedin? Bana düşük mü dedin? Ulan şu arkandaki banka gömerin ulan seni!
Anam! Anam! Anam!
Çok fena yatırdı yalnız bankın üstüne.
Ya ulan! Kopar! Can kurtaran yok mu lan? Anam! Ölüyorum gari!
Ayran mı Sadıç bunlara?
Lan bırak gitsinler birbirlerine. İki nalet birbirini bulmuş. Hadi biz işimize bakalım. Süleyman, Emin, Cemil yürüyün gari.
Aynen.
İmdat! Adam öldürüyorlar! Adam! Can kurtaran yok mu? Can kurtaran... Anam! Can kurtaran yok mu? Adam öldürüyorlar!
Selamun aleyküm. Saatin altındaki dayı. Ee, bizi ağacın altındaki dayı. Yani garipler piri göndertti de.
Demek gariplerin piri gönderdi ha?
Aynen.
İyi bakalım. Gelin benimle.
Dedim ben sana filmlerdeki gibi de ya.
Ölüyorum. La ilahe Allah Allah kurtarın lan.
Yok lan bir şey yaptılar. Numara yapmadılar.
Ee, la.